Gelirse tabii.
Aga bu A ya.
Ben
B!
dedim ya zaten oğlum.
Ay. Oha amına koyayım.
Lan!
Ananı, ananı sikeyim.
Ananı sikeyim!
Allah! Yarra! Sami kaç işte kaç. Amına koyayım.
Yapma ya yapma. Ne yapıyorsun çocuk ya?
Ay çok iyiydi ya. Aynen aynen tut. Bak geldiler kanka.
Artık silahım yok.
Alabilir misin lan?
<laughs>
E'ye bas bakayım.
Vur U S P ile vur. U S P ile vur vur.
U S B ile vursana.
Yok yok böyle alacağım.
Lan vur işte vur.
<laughs> Lan git uçuyor.
Bok oldu am ananı.
Havan topu atıyor sanki. Beyler şaşırılacak bir şey yapıp B'ye gidelim mi?
Adam. Beyler ananı sikmeyin ama bir şey soracağım.
<laughs>
Hadi be.
Ses sonunda tutturdu, o yüzden gülüyorum.